Onun nikahına ailesinden kimse geldi mi?
Onun annesi yok, babası yok, benim de yok. Annem babam.
Hiç kimseniz yok.
Evet.
Şu nikah görüntüleri bir ekranlara gelsin lütfen. Yıldırım aşkı, yıldırım nikah, yıldırım kaçış. Yani üçü bir arada yani. Nasıl oluyor aynı anda bilmiyorum. Bir gelsin lütfen ekranlarınıza lütfen. Şimdi yani o görüntüler, nikah görüntüleri gelince bir hayran hayran bakıyorsunuz. Niye bu kadar çok çabuk evlenmek istediniz? Niye her şeyi çabuk yaptınız?
İşte o kendisi istedi.
Aceleniz neydi yani?
Onun kalacak yeri yoktu.
Ha.
Yurtta kalıyordu kendisi.
Evet.
Sığınma evinde. Sığınma evinde o gün işte ayın 18'inde saat 2'de nikahımız vardı. Oradan kendi isteğiyle ayrıldı. İmza attı çıktı oradan o.
Hı hı.
Sığınma evindeydi.
Tamam.
Sığınma evinden sonra da işte nikah yaptık. Beraber yanında arkadaşlar vardı yurttan gelme.
Peki 15 gün boyunca evde beraber zaman geçirdiniz herhalde. Siz de yani nasıldı 15 gün boyunca?
Evet. Çok mutluyduk.
Yani her şey ama çok sosyal medyaya giriyor muydu o sırada hanımefendi de?
Evet, gerçekten şunu söyleyeyim. Ben ona hani aşkım niye bu yemeği yapmadın? Niye bunları temizlemedin? Hayatta bir şey söylemedim. Yeme dahi kendim yapıyordum.
Allah Allah, o kadar titiz. Peki o sırada o sosyal medyada zaman geçiriyor muydu hanımefendi?
O televizyona bakıyordu. Yemek programlarına bakıyordu. Siz seyrediyordu.
Hı hı.
Artık hani öyle hepten öyleydi. Hala bugün aşağıda evin önünde odun kesiyordum ben amcamın oğluyla.
Ay çok TikTok'a falan giriyormuş da acaba oradan biriyle tanıştı, o aklını mı çeldi? Ama nasıl bu kadar hızlı olabilir tabii.
Hayır.
Niye peki evden gitti 15 gün sonra?
Hayır.
11 diyorsunuz hatta arkadaşlar, 15 gün de değil.
11 gün. Evet.
11, onu düzeltelim. 11 gün sonra evden gitmiş yani. Biz 15 gün diye düşünüyoruz, öyle biliyoruz da.
Evet. Yok, 11 gün sonra 18'inde nikah yaptım.
Niye?
19'unda memlekete gittik.
Hı?
Evet, ya memleketteki eve çıktık.
Resmi nikah yaptınız, eve çıktınız.
Tabii. Evet. Artık orada şey yaptıktan sonra evet tabii oraya bağladık. Sağa sol temizledim ben. Dedim aşkım sen dedim yat uyu keyfine bak dedim, ben hallederim dedim.
Aa ne güzel, sizin gibi eş de bulunmaz yani.
Artık <clears throat> yemeğini yaptım. Çayını kahvaltı hazırladım. Dedim aşkım dedim hadi uyan dedim. Baktım buradan öptüm onu.
Ha, o kadar aşıksınız.
Dedim aşkım dedim hadi kalk dedim kahvaltı yapalım beraber dedim. Kalktık beraber kahvaltı yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra ben masayı temizledim.
Dedi aşkım dedi, ben de biraz televizyon seyredebilirim dedim. Seyret. Ne yapıyorsan yap dedim. Ben karışmıyorum sana dedim, aşkım dedim ben.
Tamam.
Artık ben kalktım tabii, onları şey yaptım yani temizledim. O oturdu. Televizyon seyretti. Başka bir şey yapmadı. Bir gün de böyle amcamın oğlu oldu.
Ha, evden nasıl gitti? Ne oldu da?
İşte onu bilmiyorum.
Yani o gün evden gittiğinde siz evde miydiniz?
Hayır. Benim halamın oğlunun kayınçısı hanımı vefat etti. 37 yaşında.
Ha, bir cenazeniz vardı. Allah rahmet eylesin.
He.
Cenazeye gittiniz. Bir geldiniz hanım evde yok.
Evet. Cenazeye geçtim ben. Cenazeden geri döndüm. Saat dediler ki ikindi namazdan sonra da defne olacak. Orası da bizim oraya uzak.
Tabii çok detaya girmeyelim. Cenazeden dönünce evde yok hanım.
Evet.
Öyle biliyorum ben.
Eve geldim. Baktım kapının üstünde anahtar. Kendisi yok.
Ha. Şöyle sevgili Sibel'in görüntüleri var. Sosyal medyada paylaştığı görüntüler. Bir ekranlara gelsin lütfen.
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor sönmek bir.
Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzü tak bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzü tak bana. Bağlama, saçlarından bir tele ver, ilaç olsun yarama. Gel yanıma yanıma, seni saram canıma.
Koyup beni yaralı gidiyorum. Şu gönlümün maralı gidiyorum. Ah,
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor sönmek bir.
Pencereden bak bana, fındık fıstık at bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzü tak bana. Fındık fıstık istemem, nişan yüzü tak bana. Bağlama, saçlarından bir tele ver, ilaç olsun yarama. Gel yanıma yanıma, seni saram canıma.
koyup beni yaralı gidiyorum. Şu gönlümün maralı gidiyorum.
Biraz daha yakından tanımak istedim. Bu görüntüler, ben çünkü çok önem veriyorum görüntülere. O yüzden de çok fazla ne kadar elimize görsel varsa arkadaşlarımdan da diyorum ki bize aklımdayken onu söyleyeyim.
Evet.
Yani bize başvuracağınız hangi konu olursa olsun elinizdeki en ufak bilgi, belge, görüntü çok çok önemli. Bizi farklı şekilde olayları çözmemize yardımcı olabilir. Şimdi benim eşinizde gördüğüm şey şu. Yani bir üzgün, bir seviniyor. Yani duyguları böyle karmaşık bir hanım gördüm ben.
Evet. Şimdi benden ayrı kaldığı zaman O zaman üzülüyordu ama ben eve geldiği zaman
Yani Ha, yani pardon, siz evden gidince mi bu kadar ayrı kalıyor dediniz?
evet.
Birkaç saat ayrılınca üzülüyor size.
Tabii akşam gidiyordum, sabah geliyordum.
Ay aşka bak. <laughs> Hiç böyle aşkınız oldu mu sevgili izleyiciler? Bir saat iki saat ayrılınca sizin için üzülen biri. Vallahi çok kıymetli, bilmiyorum.
Ben onun içinden
Ne zamandır görmüyorsunuz eşinizi, konuşmuyorsunuz? Hiç konuştunuz mu?
ayın ikisinden beri hiç görmedim.
Gitti. Sesini de duymadınız.
Hayır. Telefonu kapalıydı. Hepten kapalıydı telefonu.
O kadar sizle iletişimi kesmek istemiş.
İşte bilmiyorum, telefonu kapalıydı. Arıyorum arıyorum telefon kapalı. Arıyorum arıyorum telefon kapalı. Hani benim suçum günahım ne yani?
Peki.
Ben o kadar sevmişken ben onu çok sevdim.
Ben sizin eşinizi, kayıp başvurunuz da vardı.
Evet.
Peki. Haber alamıyordunuz.
Alamıyordum.
Ben sizin eşinizi buldum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Sağ olun. O kadar mı sevindin Yadigar Beyciğim? <laughs> Ay, hazır ola geçti ya. Çok estağfurullah, çok rica ederim. Buyurun lütfen oturun. Bir alo deyin. Bir yastığın üzerine oturmayın ama <laughs> zaten boylu postlusunuz. <laughs> Ay evet. O kadar heyecan yaptı. Yastığın üzerine oturacak kadar heyecan yaptı. Ben mi alo desem siz mi deseniz bilemedim yani. Bence siz deyin eşinize. Aşıksınız deli divane.
Alo.
Didem Hanım sizle görüşebilir miyim acaba?
Tabii ki benle de
Aşkım.
Didem Hanım sizinle görüşmek istiyorum.
Tamam.
Ben onunla görüşmek istemiyorum.
Tamam canım, nasıl istersen.
Canımın içi.
Bir dakika ne olur. Yadigar Bey bir dakika.
Ablacığım mümkünse ben onunla görüşmek istemiyorum.
Tamam.
Telefonu kapatacağım yoksa.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki benle görüş. Senle konuşacağım. Allah aşkına çok çok çabuk evlenmişsiniz, sonra hemen evi terk etmişsin 11 günde. Neden evi terk ettin Sibel'cim? Nasılsın, iyi misin? Endişelendik senin için.
İyiyim ablacığım. Ben şeyde kalıyorum. Yurtta kalıyorum. O yüzden onunla görüşmek istemiyorum hayatta.
Hmm.
Ölüm tehdidi alıyorum ablacığım boyuna ben ondan. Arkadaşlarımı da ölümle tehdit ediyormuş.
Ay, ölümle tehdit ediyor öyle mi?
Duyduğuma göre.
Bize de aşığım.
Aynen öyle. Ölümle tehdit ediyor. Ben duyuyorum ablacığım.
Kime, hangi arkadaşını aramışım?
Ya ablacığım ben sizle görüşeyim yoksa.
Bir dakika. Hayır dur dur Sibel'cim bir dakika Yadigar Beyciğim bir dakika lütfen.
Sen çok yalan konuşuyorsun Sibel bak.
Ben bir konuşayım. Biz bir kadın kadına konuşalım mı? Bir araya girme lütfen.
Tamam baba. Tamam.
Didem Hanım bir de bir şey diyebilir miyim? Bir de yanına varını yoğunu alıp gitmişim.
Önce şunu söyler misin? Neyi? Yok, onlara geleceğim de. Onlar önemli değil. Onları bak hiç konuşmadık bile. Onlara zaman yeri gelince konuşuruz. Ama ben şunu merak ediyorum. 11 günlük kocanı neden terk ettin Sibel'cim?
11 gün değil ablacığım, 15 günlük.
Tamam ha çok fazla olmuş.
11 gün.
15 bir dakika dur. 15 günlük kocanı.
15 günlük.
Tamam, bir kafamız karıştı. 15, o zaman şöyle sorayım. Soruyu şöyle düzelteyim. Affedersin günleri şey yaptığım için, karıştırdığım için. 15 günlük kocanı neden terk ettin bir tane?
Ablacığım ben sevmiyorum.
Bir şeyini gördüm, sevmiyorum. Beni durmadan ölümle tehdit edip duruyor.
Ya bak kimse seni hayatını son vereceğim diye tehdit edemez.
Ben sevmiyorum.
Öyle bir şey yaparsa biz zaten gereğini yaparız. Ama bana şunu söyle.
Ablacığım ben boşanmak istiyorum. Mümkünse boşanabilir miyim?
Tamam. Boşanmak istiyorsan da onun için gerekeni yaparız ama ben şunu anlamadım. Sevmediğin bir adamla resmi nikah neden kıydın?
Ablacığım mecbur kaldım. Bana dedi ki ben tuttuğum eli bırakmam dedi. Hem biz şeyde tanışmadık. Otobüste tanışmadık ablacığım. Biz şeyde tanıştık.
Ah. Nerede?
Arkadaşımın kahvesi vardı. Kafede tanıştık biz onunla.
Ama bize öyle demedi. Yadigar Bey sen bize...
Hayır ablacığım, hayır. Yalan söylüyor.
Sibel çok yalan konuşuyorsun Sibel.
Hülya diye bir kafede arkadaşımız vardı. Orada tanıştık.
Sibel çok yalan konuşuyorsun Sibel.
Bak Hülya'yı da bağlattırırım. Beni pişman ettirme.
Bak. Bak ben Hülya'yı da bağlarım. Ondan sonra beni
Bir
Biz orada
kandırdın.
dakika, bir bekle bir saniye.
tanışmadık mı seninle?
Bir dakika.
He?
Birincisi buraya gelen konuğun her istediğini bağlamıyorum. Bağlarım derken buna ben karar veririm, bu bir. Buranın patronu benim. Benim dediğim oluyor.
Evet.
Benim dediğim dışında bir şey olmuyor.
Biliyorum Didem Hanım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Sağ ol canım benim. Sen birincisi bu adamı sevmiyorsan ve gerçekten boşanmak istiyorsan elimden geleni yapacağım, seni boşayacağım ama yani kimse kimseyi bu dönemde, hele bu dönemde zorla böyle yani aksine mi? Ya kimse resmi nikah kıymıyor. Kaçıyor herkes resmi nikahtan. Anladın mı? Orada memura Peki nesini sevmedin?
Evet ablacığım.
Bana söyleyebileceğin bir şey mi?
Ablacığım davranışlarını sevmedim. Bana karşı davranışları. Tamam iyi hoş da ben sevmedim ablacığım. Ben, tehdit ediyorsun bana.
Ya şöyle gerçekten samimi olarak merak ettim. Bu kadar çok aşkım aşkım demesini mi sevmedin?
Ablacığım bazen çok sıkıyor beni. Yok oraya şey yapma.
Anladım.
Bilmem ne yapma.
Ya fazla sevgi aşık usandırırmış ya. Senin fazla sevgin.
Aynen öyle ablacığım.
Ha aynen öyle. <laughs> Ben de dedim ki ne güzel ya. Ben bir balık burcu olarak severim böyle. Yani sen sev...
Ben Oğlak burcuyum ablacığım. Ben istemiyorum.
Ha aman tamam, oğlaklar, oğlak burcu, oğlak erkekleri daha çok böyle sevgilerini göstermezler. Ha sen çok fazla böyle biraz mesafeli bir ilişki istedin, doğru mu anladım?
Evet evet. Çok sıkıya gelemiyorum ben ablacığım.
Ha, o da seni daralttı. Yani sürekli aşkım aşkım demesi, canım demesi, şu yanandan orandan burandan öpmesi seni daralttı anladığım kadarıyla.
Aynen öyle Didem Hanım.
Ya bir şey söyleyeyim ya Allah aşkına sevgili Sibel'cim, normalde kadınlar böyle aşk böyle sevgi isterler de sen çok oğlak kadını olarak çok sevmemişsin, anladım ben seni. Ben seni çözdüm.
Aynen öyle ablacığım.
Ah.
Sevmedim.
Peki ev işini bile o yapıyormuş ya, doğru mu?
Beraber yapıyorduk ablacığım. Beraber yapıyorduk.
Sen ne burcusun?
Yalan konuşma.
Sen balık mısın?
Ya ablacığım o konuşuyorsa kapatırım ben
Hangi ayda doğdun?
9. ayın 4'ü.
telefonu.
9. ayın 4'ü. Allah sen de Başaksın. <laughs> Şimdi burçlara girdik de. Şimdi astrologların alanına neyse. Yani diyor ki fazla beni boğuyordu. Anlıyor musun?
Şimdi
Aşkım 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 canım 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 canım.
ne diyeyim o zaman, aşkım demeyip de ne diyeyim?
Yani
Ablacığım lütfen o konuşuyorsa ben kapatıyorum o zaman telefonu.
yok yok merak etme ya. Başka belki yeni duyuyordur. Bunları peki bu kadar çok sana sevgi gösterisinde bulunması ama bu içtenlikle yaptığını söylüyor. Seni bunaltmış.
Ablacığım mümkünse yüz yüze görüşebilir miyiz oraya gelip de?
Tabii ki aşkım, ben seninle görüşmez miyim? Bak ben de sana aşkım dedim. Demeyeyim şimdi sana aşkım. <laughs>
<laughs> Yok yok siz değil, önemli değil ablacığım. Siz değil, önemli değil.
Ay ben de çok kullanıyorum o kelimeyi. Bana hatta bu kadar çok kullanma diyorlar da neyse.
Ablacığım size bir şey soracağım.
Hadi sor.
İstemediğim bir adam. Ben istemiyordum. Hala resimlerimi niye veriyor TikTok'a?
Seviyor, çok sevdiğini söylüyor.
Suç değil mi bu?
Yani şu anlamda suç değil, hal resmi nikahlı eşin ya senin. O yüzden.
Yok ablacığım ben istemediğim zaman veremez ablacığım.
Peki bir şey merak ettim, samimi olarak oğlak kadınına soruyorum. Başka seninle ilgili, yani onun nesi seni böyle daralttı? Söyler misin lütfen?
Abla çok sıkıyor. Sıkması daralttı beni. İstemiyorum abla, sevmiyorum, sevmiyorum.
Yani seni sürekli paylaştığın görüntülere mi karışıyor? Gezmene mi karışıyor? Arkadaşlarına mı karışıyor? Neyine karışıyor?
Ay, ya televizyon seyrettiğim zaman ablacığım niye çok televizyon seyrediyorsun diyor. O yemek programlarına kızıyor. Bilmem ne bir şeylere daha kızıyor.
Niye? Sen niye yalan konuşuyorsun bu kadar Sibel?
Ben istemiyorum.
Hayatım.
Ya ben seninle konuşmak istemiyorum ya.
Hayatım deme. Hayatım deme. Hayatım, aşkım da deme.
Aşkım tamam da.
Ya bana aşkım
Deme.
Ne diyeyim?
deme ya. Ben senin aşkın değilim ya.
Deme ya. Deme. Bak ben de kız.
Tamam da hayatım sen şimdi bak.
<laughs>
Ya hayatım da deme.
Deme ya, hayatım da deme.
Ama sen çok yalan konuştun Sibel.
Ya istemiyorum.
Allah.
Beni amcam diye tanıttığın adam, bak beni amcam diye tanıttığın adam sonra beni aradı.
Hiçbir şey deme bana. Yeter ki beni boşa.
Bak amcam diye tanıttığın adam, ben dedim ki adam giderken beni amcam diye tanıttığın adam, tamam mı? Senin ben adam dedi ki sonradan beni aradı. Dedi ki özür dilerim.
Bir dakika bir şey diyeceğim sana Orhan.
Benim amcası falan değilim dedi bak.
Bir dakika bir susar mısın? Bir susar mısın? Hem ben senin altını çalmışım.
Evet söyle ben.
Ne?
Nerede altını çalsam yurtlarda kalmam ben ya.
Evet. Nerede? Ya ben altının küpenin peşinde değilim. Ben senin
Söylemedi bile bak.
Ya televizyonda yazıyor.
sevgimin peşindeyim.
Televizyonda yazıyor ya. Altını varımı yoğunumu alıp gitmiş diyorsun ya. Ben nerede aldım senin altınını?
Aşkım bak ben sana ne dedim? Ben altının, küpenin, paranın, pulun peşinde değilim.
O zaman niye yazdırıyorsun?
Ben sadece seni sevdiğim için senin aşkının peşindeyim ben.
Niye çıkıyorsun televizyona?
Valla şöyle söyleyeyim Sibel.
Ya bana aşkım deme diyorum sana. Deme deme.
Ay aşkım deme diyor ya. Deme. Deme.
Tamam aşkım demem aşkım.
Ya deme şu aşkımı ya.
Allah'ım ya.
Tamam bir tanem demem.
Ya deme, hiçbir şey deme.
Bir tanem de deme.
Ben seni sevmiyorum deme deme. Ben boşa beni ya. Yeter ki boşa beni ya.
Kurban olayım sana, ben seni boşamam.
Onu da deme ya. Lütfen gözünü seveyim. Ama sen de gerçekten çok aşkım bir tanem, ölürüm sana. Aa, bana daral geldi yani.
Ne diyeyim?
Ya ablacığım ağlayacağım şimdi ya.
Ne diyeyim Didem abla?
Bana hiçbir şey demesin ya. Ben boşanmak istiyorum ya.
Tamam ben sana elimden geleni yapacağım.
Sen ağlama, kurban olurum ben sana gözyaşına.
Ay bir dakika. Sevgili izleyiciler, fazla aşk, aşık usandırır mı? Ne dersiniz? Ne düşünüyorsunuz sevgili Sibel'le?
Şimdi sevgili dedim Sibel'cim, özür dilerim. Sibel'le Orhan'ın ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de benim sorumla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye yazar mısınız? Sevinirim. Lütfen buraya gel. Ben hem seninle tanışmak istiyorum sevgili Sibel'cim, hem de anlaşmalı olarak boşanmanız için de elimizden
Ablacığım ben yalnız maddi durumum yok. Nasıl geleceğim ben?
her şeyi organize edeceğiz. Bir sen rahat ol. Arkadaşlar bir ilgilenir misiniz? Yadigar'cığım sen de bir dinlen. Sizi eşinde bir araya getireceğiz artık. Geri sonrasını göreceğiz. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hadi sağ olasın. Seni şöyle o tarafa doğru alalım lütfen. Vallahi ya aşkım, canım, bir tanem, hayatım. Ya bu kadar da gerçekten fazla. Çok söyleyince de bir değeri kalmıyor.